Gençler merhaba. Yurt Time projesi ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Yurt Time projesi başladı. KYK yurdunda, yani devlet yurdunda kalan arkadaşların kesinlikle başvurmasını tavsiye ettiğim projelerden biri. Peki Yurt Time projesi nedir? Biraz ona değineyim. Gençler çalıştı, daha doğrusu çalıştınız diyorum ya. Kaldığınız devlet yurdunda yarım dönem olarak çalışabilme imkanı sağlayan bir proje bu. Ben de üniversitede öğrenciyken bu projeye başvurmuştum. Ancak birinci sınıfın birinci döneminde, yani güz döneminde başvuramıyorsunuz. Çünkü başvurularda değerlendirilen kriterlerden bir tanesi de sizin not ortalamanız. Daha birinci sınıfların not ortalaması ilk dönem belli olmadığı için bu projeye sadece birinci sınıfın ikinci döneminde, yani bahar döneminde ve ikinci sınıflar, üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar başvurabiliyor. Yani birinci sınıfa henüz yeni başlamış arkadaşlar bu projeye not ortalamaları henüz oluşmadığı için başvuramıyor. Bahar döneminde başvurabilirsiniz. Eğer şu an ikinci sınıfsanız, üçüncü sınıfsanız, dördüncü sınıfsanız siz başvurabilirsiniz dostlar. Peki bu projeye nasıl başvuruluyor? Gençler, projeye E-Devlet üzerinden başvuruluyor. Yurt Time projesi yazarsanız E-Devlet üzerinden karşınıza bir sayfa çıkacaktır. Oradan başvuru yapabiliyorsunuz. Peki ne tür işlerde çalışıyorsunuz? Gençler, yani genelde standart zaten. Yurtlarda biliyorsunuz ki çamaşırhaneler oluyor. Çamaşırhanelerde bir sürü çamaşır makinesi oluyor. İnsanlar oraya gidiyor, çamaşırlarını atıyor. Siz orada sadece etrafta bir denetleyen, hani görevli, orada bir sorumlu oluyorsunuz. Hani herhangi bir zorluk, oraya oturuyorsunuz. Etrafta hani çamaşırlardan, çamaşırhaneden sorumlu bir görevli oluyorsunuz. Mesela benim görevim oydu. Çamaşırhanede oturuyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Günde sadece 2 saat, haftada 8 saati tamamlamak zorundasınız. Yani günleri siz seçebiliyorsunuz. Genelde yurtlar bu konuda esneklik sağlıyor. Örnek veriyorum, pazartesi 2 saat, salı 2 saat, çarşamba 2 saat, perşembe 2 saat şeklinde bir haftada 8 saati tamamlıyorsunuz. Mesela saat 11'de başlarsanız 1'de bitiyor. Hani 11, 12, 1, 2 saat sadece. Ve bazı yurtlar zaten görevler esneklik gösteriyor. Yani 1,5 saati doldurduğunuzda bile işiniz varsa tamam, hani sen tamamladın, yeterli bu kadar diyebiliyor. Hani esneklik sağlıyor. Yurt görevlilerinin, memurların yanına gidip bir çizelge var. Çizelgeye her gün imzanızı atıyorsunuz çalıştığınıza dair. Bu şekilde de ay sonunda hesabınıza bir burs miktarı kadar, şu an güncel burs miktarı 3000 lira. Neredeyse bir burs miktarı kadar bir para alıyorsunuz. Hani çok rahat bir iş, hiçbir ağırlığı bir şey yok. Sadece oturuyorsunuz 2 saat boyunca. Herkese tavsiye ederim. E-Devlet üzerinden başvurun gençler.